Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bina kitabından sülasi mücerret üzerine artırılan bablar 12 taneydi. Birinci nevisini okumuştuk. Şimdi ikinci nevi. İkinci nevi en-nev'u sani. İkinci nevi. Ve bu nevi ma o bir şeydir ki zide artırıldı, ilave yapıldı. Fihi kendisinde. Kendisinde ilave yapıldı. Ne? Ne ilave yapıldı? Harfani, iki harf. İki harf ilave edilmiş. Ne üzerine? Ales sülasiyyil mücerredi. Ales sülasiyyi üçlü, öyle üçlü el mücerred ilavelerden soyulmuştu. O sülasi mücerred üzerine iki harf getirildi. Ne oldu? İkinci nevi oldu. Buna sülasi mücerred üzerine ziyade edilenlerin ikinci nevisi deniyor. Bu nevi de hamsetü evvabin 5 babtır. Birinci nevi 3 babtı. İkinci nevi 5 bab. El babul evvelu. Birinci bab vezni nedir? İnfeale, yenfeilu infialen. İnfial babıdır. Mevzunuhu, babın mevzunu nedir? İnkesere, yenkesir, inkisaren. İnkesere, yenkesir, inkisarendir. Ve alametuhu, bu babın alameti nedir? En yeküne olması, ne madihi mazisinin olması, ne üzere olması, ala hamseti ahrufin 5 harf üzerine olmasıdır. Bakın hemze, nun, kef 3, sin 4, lam, r 5. 5 harf üzerine. Ne sebeple oluyor? Bi ziyadetil hemzeti. Bir hemzenin ziyadesi, daha neyin? Ve nuni, bir de nunun ziyadesi. Bir hemze, bir nunun ziyade edilmesi, artırılmasıyla nereye? Fi evvelihi, evveline. İşte baş tarafında hemze ve nun var. Aslı bunun neydi? Kesere. Sülasiden kesereydi. Evveline hemze nun geldi. İn kesere oldu. Ve binauhu, bu babın binası, çatısı. Ya bu bab niçin yapılmış? Niçin kurulmuş? Lil mutavaati. Mutavaat içindir. Mutavaat tabloyu okuduğumuz zaman bunu duymuştuk. Şimdi bunun manasını bize açıklayacak. Ve manel mutavaati. Mutavaatın manası. Ve manel mutavaati. Bu gibi okuyuşlara izafet terkibi diyoruz. Sondan başlayarak mana veriyorsunuz. Mutavaatın manası. Mutavaat denen şeyin manası nedir? Husulu eserin. Husulu eseri şey'i. Husulu eseri şey'i. İzafet bak, zincirleme tam isim tamlaması deniyor Türkçe'de. Zincirleme 1, 2, 3 kelime eklenmiş. Bir şeyin eserinin hasıl olması. Bir şeyin eserinin, izinin, belirtisinin ortaya çıkması, meydana çıkması. Neden dolayı ama? An taallukil fiilil müteaddiyi.
An taalluk alaka kurmasından. El fiil fiil. Öyle fiil ki müteaddi, müteaddi olan fiilin taallukundan, alaka kurmasından, irtibat kurmasından dolayı bir şeyin eserinin ortaya çıkması mutavat oluyor. Misali şimdi okuyalım, anlayalım. Nahu ne gibi? Kesertü zücace. Kesertü zücace bu sülasiden olan bir misaldir. Kesertü ben kırdım. Nefsi mütekellim vahde. Kesere çekerseniz kesere kesere keseru. Buraya gelince kesertü keserna kesertü olur. Kesertü ben kırdım. Neyi? Ez zücace bardağı. Bardağı düşürdüm kırdım. Vurdum kırdım. Bu şimdi sülasi fiil. İşte bu sülasi fiil olan, bu müteaddi olan fiilin neticesinde ne oluyor? Cam, o bardak kırılıyor. Bak. Fen kesere kırıldı. Kırıldı da kırılmayı kabullendi tabi. Kırılmış oldu. Kırıldı. Ne? Zalike zücacu. Şu bardak, şu cam eşya kırıldı ve kırılmayı kabullendi. Kırma işini üzerine yapınca kırıldı. Mesela sopayı kırdım diyorum, kırılmadı. Demek ki kırılma bunda olmadı bak. Bunda mutavat olmadı. Mutavatın ortaya çıkması için müteaddi fiilin eseri o şeyde ortaya çıkması lazım. Şimdi bakalım bu mutavat nasıl oluyor? Bunun izahını yapalım diyor. Fe inne inkisarez zücaci. Fe inne muhakkak inkisarez zücaci bardağın kırılması. Sayfa değiştiriyoruz. Eserun bir iştir. Bir eserdir. Öyle bir eser ki hasale ortaya çıktı. Neyden dolayı? An taallukil kesri. An taallukil kesri. Kesrin alakalanmasından. Kesere fiilinin alakalanmasından dolayı. Ellezi o kesere ki huve nedir? El fiilül müteaddi. Müteaddi fiildir. Kesere neydi? Sülasi mücerretten müteaddi fiildir. Dolayısıyla onun eşyada ortaya çıkması ne oluyor? Kırıklık hali. Ha zaten deriz Türkçe inkisar. İnkisar hali var bende. Yani kırıklık hali. Döküntüyüm, perişanım. O kırıklık hali bende ortaya çıktı diyorsun ya işte o hal mutavat oluyor işte. Neşe hali mesela sende ortaya çıkıyor. O da ne oluyor? Mutavat olmuş. El babus sani, ikinci nevinin ikinci babı. Vezn ifteale yefteilu iftialen, iftial babıdır. Mevzunu ictema'a yectemi içtimaan. İctema'a yectemi içtimaandır. Ve alametu alameti nedir? En yekûne olması ne? Madihi mazisinin olması. Ne özel olması? Ala hamseti ahrufin 5 harf üzeri olmasıdır. Yine aynı şekilde. Ne sebeple? Bi ziyadetil hemzeti bir hemzenin ziyadesiyle. Nereye fi evvel evveline? Evveline bak bir hemze var değil mi? İftare, içtima mesela başında bir hemze var. Aslında bu cemaiydi. Cema'ydi. Evveline bir hemze geldi. Daha ne oldu? Ve ta'i bir de ta ziyadesiyle. Ta ziyadesi. Nereye? Ta'nın ziyadesi beynel fa'i vel ayn. Fa'sı cimdir. Aynı mimdir. İşte iftarede burada bakın. Fa'sı ile ayn arasında bir T geliyor.
Fasıl aynı arasında bir T getiriliyor. Etti beş harf. İfteale, ictema'a. Ve bina bu binası eydan bir evvelki babta olduğu gibi, bir öncekinde olduğu gibi ne içindir? Lil mutavaati, mutavaat içindir. Nahu ne gibi? Cemaatül ibile. Sülasiden böyle diyoruz. Çünkü sülasi fiilin talih olacak. Develeri topladım. Bir araya topladım bunları. Ne oldu? Feştema zalikel ibilu. Feştema toplandı ve toplanmayı kabullendi. O toplanma işi meydana geldi. Ne toplandı? Zalikel ibilu, şu develer. Biraz artık seri okuyoruz. Çünkü evvelki babları güzel kırık mana, parça mana verebiliyorsanız müteaddiyi gördük, lazımı gördük, mutavatı gördük, harflerin ziyadesini gördük, ilave gördük. Artık yavaş yavaş usta olmamız lazım. Yoksa benim oğlum bina okur, döne döne yine okur derler. Yani anlamazsak evvelki okuduklarımızı hiç olmazsa %70'ini aklınıza, zihninize yerleştirmezseniz o zaman ne derler size? Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. Yani anlamadan devam edip gider. Öyle olmasın. Anlaya anlaya gidelim. İnşallah aynı şeyi tekrar ediyoruz. İlk okuduğumuz babın tercümesini kırık manayı veren kardeşler bunları rahat rahat yapabilir. Üzerine biraz durursa kolaydır. Şimdi geldik. El babı salisu. Üçüncü bab. İkinci nevinin üçüncü babı. Devamlı hatırlatıyoruz. Bak ikinci nevideyiz. İkinci nevi neydi? Sülasi mücerredin üzerine iki harf artırılarak elde edilen neviydi ki o beş babtı. Üçüncü babı vezni if'alle yef'allu if'ilalen. İf'ilal babı. İf'ilal. Mevzunuhu mevzunu ihmerra yahmerra ihmiraren. İhmerra yahmerra ihmirarendir. Aslı bunun hamure. Üç harf ihmerre oldu. Ne oldu? Belli. Bir hemze başına geldi. Sondaki harf tekrar etti. Ve alametu babın alameti okunuş nişanıdır. En yekûne madihi mazisinin olması. Ne özel olması? Ala hamseti ahrufin beş harf üzere olmasıdır. Mazisi beş harfli olacak. Öyle değil mi? İkinci nevi beş harfli. Ne sebeple? Bi ziyadetil hemzeti bir hemzenin ziyadesiyle nereye? Fi evveli evveline. Bak nedir burada? İhmerra'da, hamurada bir hemze geldi. İhmerre evveline. Ve harfin ahara başka bir harf daha ziyade edilecek. Neden olan harf min cinsi lami fiilihi. Lamel fiili cinsinden, sondaki harf cinsinden, sondaki bu ra'dır. Buradaki ifalle lam bak. Bunun cinsinden bir harf nereye fi ahiri, nereye gelecek? Nereye getirilecek? Fi ahiri sonuna. Bakın burada bunu söylüyor. Tabloda burası yanlıştı. Ben söylemiştim o zaman. Bakarsanız tabloda buraya orada hata var. Burası doğrudur. Sondaki lam cinsinden bir harf, lamel fiil cinsinden bir harfin sona gelmesidir. Ve bina binası niçindir? Lil lazimi. Li mübalagatil lazimi. Evet. Ve bina binası ne içindir? Li mübalagatil lazimi. Lazımın mübalağası için. Lazım neydi? Kendinde kalandı. Geçişsizdi. Mübalağa aşırı fazla manasındaydı. Demek ki hem lazımdır hem de mübalağası fazladır. Sayfayı değiştirelim.
Leennehu çünkü yukalu leennehu durum şu. Leennehu durum şu, durum şudur. Yani şöyle bir açıklama var. Nedir o? Yukalu deniliyor. Yukalu kalenin mesulüdür ha. Yekulunun yani. Kale mazi, muzarisi yekulu. Yekulun mesulü yukalu gelir. Yukalu neymiş? Kalenin muzaresinin meçhulü. Kale yekulu yukalu. Denilir, söylenir. Şöyle bir söz var. Hamura zeydün deniyormuş. Hamura zeydün. Hamura kızardı. Zeydün Zeyd kızardı. Bir suç işledi, bir kabahat işledi, kızardı. Ne zaman denir bu? İza kâne olduğu vakitte lehu o Zeyd için hu Zeyd'e dönüyor. Hu zamiri şu Zeyd'in yerine konmuş. Zeyd'e dönüyor. O Zeyd için olduğu zaman ne? Ne olduğu zaman? Humretun kızarıklık. Onun için bir kızarıklık oldu. Ne miktar? Fil cümleti birazcık. Azıcık bir kızarıklık olunca ne deniyormuş? Hamura Zeydun. Ve yukalu ve denilir. Şöyle denilir. Ne denir? İhmerre Zeydun. İhmerre Zeydun denir. Ne zaman denir? İzâ kâne olduğu zaman kim için lehu Zeyd için ne olduğu zaman humretun kızarıklık ne şekilde ama mübalağaten çok fazla. Bunu mübalağaten de okuyabiliriz. Mübalağatün de okuyabiliriz. Nasıl yani? Humretün kızarıklık öyle kızarıklık ki mübalağatün çok fazla olan kızarıklık manasında. Demek ki çok kızardığı zaman ne oluyormuş? İhmerre Zeydün oluyor. Bak ihmerre kaç harftir? Başında hemze var şurada. Bak 1, mim H 2, mim 3, R 2 tane R 5. Şimdi başka bir görüş daha vardı bu hususta. Ve kıyle denildi ki, denildi yani bu babın binası hakkında şöyle bir şey söylendi. Lil elvani renkler içindir. Vel daha vel uyubi ayıplar içindir. Bu babın binası mübalağa lazım için değil de renk veya ayıplar için kullanılıyor. Misalül elvani, misalül elvani renklere misal, deminki misal gibidir, nahvi gibi ihmerre zeydün. Yani renkte bu kızarmış. Yani kızarıklığını bildiriyor. Ve misalül uyubi ayıplara misal, kusur, ayıba misal, nahu ne gibi? İ'verre zeydün, Zeyd şaşı oldu. İ'verre, i'verre. Şaşı oldu. Kim Zeyd? Zeyd. Şaşı olmak biliyorsun kusurdur. Şaşı olacak ki şaşı olmayanlar kıymet bilsin. Kadere inkar yok. İtiraz yok. Sen şaşı olsaydın ne olurdun? Bu halde düzgünlüğünün kıymetini bil ki Allah'a şükret ve şu kitabı güzel oku. Anla, Rabbini tanı. El-Babu Rabi'u dördüncü bab. El-Babu bab öyle bab ki Rabi dördüncü bab. Nedir? Veznin nedir? Tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen. Tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen babıdır. Mevzunu bu babın mevzunu nedir? Tekelleme yetekellemu tekellümen. Tekelleme yetekellemu tekellümendir. Ve alametu babın alameti nedir? En yekün olması. Ne? Madihi, mazisinin olması. Ne üzere olmasıdır? Ala hamseti ahrufin 5 harf üzere olmasıdır. Mazisi 5 harf üzere olacak. Çünkü zaten ikinci nevi.
Ne sebeple? Bi ziyadetin ta'i. Bi ziyadeti ta'i. Bir ta'nın artırılması sebebiyle. Nereye? Fi evveli, başına. Başında ne var? Bak tefeale. Fealeydi, başına bir t gelmiş. Daha ve harfin ahara, başka bir harfin artırılması sebebiyle nereye? Beynel fai vel ayni. Fa'sı ve aynı arasında. Faal fiil ile aynı fiil arasında bir harf daha artırılıyor. Neden olan bir harf? Min cinsi aynı fiilihi. Aynen fiil cinsinden. O aynından bir harf tekrar edecek. Burada da tekelleme lam tekrar ediyor. Fasıl kef aynı lamdır. O tekrar eden lamdır. Başına bir T geliyor. Aslında kelimeydi bu. Kelime, keleme, kelime neyse. Tekelleme oldu. Bak. Ve binahu, bu babın binası, kuruluşu niçindir? Tekellufi, tekellüf içindir. Tekellüf. Tekellüf Türkçesi zorlama. Burada bakalım ne manada. Ve mana tekellufi, tekellüfün manası nedir? Tahsilul matlubi. Matlub talep edilen şey demektir. Matlub ismi mef'ul değil mi? Mensurun, matlubun. İsmi mef'ul bak. Tahsil mastar. Hassale yuhassil tahsil. Tefil babın mastar. Tahsilul matlubi. Matlubu talep edilen şeyi elde etmek. Hasıl etmek, elde etmektir. Ne şekilde ama? Şeyen şey olarak ama bade şeyin. Şeyen şey olarak, şey parça olarak. Neden sonra? Bade şeyin. Başka şeyden sonra. Şeyden sonra şey. Yani azar azar, kademe kademe, merhale merhale, tedrici diyoruz Arapçada. Kademe kademe tedrici olarak merhale merhale talep ettiğin şeyi elde etmektir. Tasavvuf mesela nedir? Ders ders, makam makam ilerliyorsun. İlim nedir? Parça parça. Bak şimdi misalde anlayacağız. Nahune gibi. Teallemtül ilme meseleten ba'de meseletin. Teallemtü, ben öğrendim. Bak tealleme tefeül babından nefsi mütekellim vakte teallemeye çekersen teallemtü buraya gelir. Ben öğrendim. Nasıl ama? Neyi? El ilme ilmi. Ne şekilde öğrendim? Meseleten mesele olarak. Neden sonra? Ba'de meseletin, meseleden sonra. Yani konu konu, bab bab, bölüm bölüm ne yapıyoruz? İlmi öğreniyoruz. İşte bak tekellüf bu şekilde merhale merhale ilmi öğreniyoruz. El babul hamisu 5. bab. 5 babtı bu beşincisi. İkinci nevi 5 harfliydiler. 5 babtılar. Beşincisi vezni tefaale yetefaalu tefaulen. Tefaale tefaulen babıdır. Tefaul babı. Mevzunu tebade teba tebauden. Tebade tebade tebauden. Tebauden. Sayfa değiştirelim. Alametu, bunun alameti nedir? En yekûne olması ne? Madihi masinin olmasıdır. Mazi olacak. Ne üzere? Ala hamseti ahrufin, 5 harf üzere olmasıdır. Mazi 5 harf olacak. Evet. Ne sebeple? Bi ziyadeti ta'i. Bir ta'nın ziyadesiyle nereye? Fi evvelihi, baş tarafına Tefaale dediğimiz zaman başına bir ta var. Daha ne ziyadesiyle? Vel elifi, bir de elifin ziyadesiyle nereye? Beynel fa vel ayn. Fa ile ayn arasına tefaale diye bir ayn getiriliyor. Ve binauhu, bu babın binası ne içindir? Lil müşareketi, ortaklık içindir. Nerede? Beynel isneyn, iki kişi arasında ortaklık içindir. Daha fesaiden, daha fazla kalabalıklar arasında olduğu halde. Evet, o ziyadelik, o ortaklık daha fazla kalabalıklar arasında olduğu halde fesaiden demek daha fazlasıyla, yani daha büyük topluluklar arasında. Misal müşareketi, ortaklığın misali. Neredeki ortaklık? Beynel isneyn, iki kişi arasında ortaklığa misal. Nahune gibi tebaade Zeydün amran. Yani tebaade Zeydün amrundur bu. Tebaade uzaklaştı. Kim? Zeydün Zeyd. Kimden? Amran Amr'dan. Yani bu uzaklaşma işinde her ikisi ortaktır. İkisi birbirinden uzaklaştılar. Mesela otobüs durağında duruyorsun. Otobüs geldi. Durağa geldi, durdu. Sen bindin arabaya. Otobüs duraktan ayrıldı gitti. Şimdi ne oldu? Otobüs duraktan ayrıldı. Burada müşareket var mı? Yok. Neden? Şu otobüs ayrılma işini yapıyor. Ama sen ile Zeyd, arkadaşın Ahmet'le Mehmet filan yerde buluştular. Bir çay bahçesinde buluştular. Oturdular, çayını içtiler. Ayrıldılar. Biri başka tarafa, biri başka tarafa gitti. Bak tebaade bu demektir. Karşılıklı iş yapılıyor. Yani her ikisi ayrılıyor. Misalül müşareketi, ortaklığı misali ne şekilde olan? Fesaiden kalabalıklara. Yani ikiden fazlasına olan ortaklığı misali ne gibi? Nahvı gibi. Tasalahal kavmu kavmen. Tasalahal kavmu dense, sadece dense de olur. Maksutta gelecek bu. Burada bize anlamamız için tasalahal kavmu kavmen, bir kavim bir kavimle sulh etti. İki topluluk anlaşma yapmışlar. Topluluklar kalabalık olduğu için sulh kalabalıklar arasında oluyor. Aslında tasalahal kavmu desek de yeter. Çünkü neden? Kavim içinde sulh oldu. Onlar da çünkü kalabalıktır. Böylece ikinci nevi de tamamlamış olduk. Yani sülasi mücerred üzerine artırılanlar 12 baptır. Onlara sülasi mezidün fih deniyor. Birincisi 3 bab olup bir harf artırılarak elde ediliyordu. İkincisi 5 baptır. 2 harf artırılıyor. Üçüncüsü gelecek. O da 4 baptır ama onda 3 harf artırılacak. Şimdilik bu kadar. Tamamdır. Elhamdülillah.